on sekiz Ağustos Perşembe gününden herkese günaydın. Ben Can Alioğlu. Takvimimizde bugün Avustralya tarafından açıklanan istihdam değişikliği verisi var. Beklenti öncekinin neredeyse dört katı altında açıklanmış. on iki itibariyle ise Alma, A, e, Avrupa Merkez Bankası tarafından tüketici fiyat endeksi verisini takip edeceğiz. Tabii ki bu veri DAX ve Euro tarafı için çok önemli ve volatil olmasını sağlayacak bir veri olarak karşımıza çıkıyor. on beş otuz itibariyle ise işsizlik haklarından yararlanma başvuruları, Philadelphia Fed İmalat Endeksi ve on yedi itibariyle de mevcut ev satışları A B D tarafından gelecek beklentilerde neredeyse birbirlerine paralel. Sadece önemli olan bizim için F E D imalat endeksi, o da beklentinin birazcık üzerinde. Tabii ki bunlar da dolar üzerinde güçlü etkilere sahip olacaktır. Bunlardan önce hemen düne bir gelelim. Dün yapılan toplantıda alınan kararlar dolar ve majör pariteler üzerinde çok büyük bir etkiye sahip olamadı. Bunun sebebi de zaten bu açıklanacak verilerin çok önceden piyasa tarafından fiyatlanmış olmaları olarak karşımıza çıkıyor aslında. Gelelim günün önemli haber başlıklarına, sonrasında da dün yaşanan hareketlere de teknik olarak geçeceğiz birazdan. İlk haber başlığımız petrolde dalgalı seyir. Petrol yatırımcıların A B D ve OPEC'ten gelen yükseliş sinyallerine karşı ekonomide kalıcı yavaşlamaya ilişkin endişelerinden dolayı dalgalı seyirde. Dün bir de ham petrol stoklarımız açıklanmıştı. Ham petrol stokları beklentinin çok altında kalmasına rağmen petrolde aşağı yönlü bir seyir hala hakimiyetini sürdürüyor. Tabii ki bu da perakende satışlar verisine olumlu etkiler, e, olumlu olarak etki etmekte. Çünkü e, maliyeti, üretim maliyeti düşen ürünler e, satışların artmasına ve üretim maliyetinde bir azalmaya sebep olduğundan perakende satışlar verisine yaradığı petrolün düşük seviyede seyretmesi. Diğer haber başlık, başlığımız F E D tutanaklarında enflasyon düşene kadar faiz artışına devam vurgusu. A B D Merkez Bankası'nın F E D son toplantısına ait yayınladığı tutanaklarda enflasyonun düştüğüne dair hiçbir kanıt olmadığı ve enflasyon önemli ölçüde düşene kadar faiz artırımına devam edileceği belirtildi. Bu söylemde herhangi bir agresif faiz artırımı yer almıyor. O yüzden F E D üyelerinin e, toplantılara yakın ya da faiz artışlarına yakın her kafadan bir e, ses çıkması durumu ta ki bu toplantılara kadar hiçbir önem kazanmamakta ki onlar sadece kafa karıştırmaktan başka bir şey de yaptıkları maalesef yok. O yüzden F E D tutanaklarını takip ediyor olacağız. Yani yönergemiz F E D tutanaklarına göre olmak zorunda. Burada herhangi bir sert ve agresif bir faiz artırımına yer verilmemiş. O yüzden gelecek faiz artırımı ya elli baz puan ya da yirmi beş baz puan olacağı yönünde beklenti koruyabiliriz. Biz en azından bu şekilde takip edeceğiz ki zaten ileriki zamanlarda da gelecek temel veriler bizim daha iyi öngörüler yapmamıza sebep olacaktır. Son haber başlığımız A B D'de perakende satışlar Temmuz'da değişim göstermedi. A B D'de perakende satışlar petrol fiyatlarındaki sert düşüşün diğer kategorideki olumlu sonuçlar e, dengelemesiyle Temmuz'da değişmedi. Az önce de belirttiğimiz gibi üretim maliyetleri azaldığından bu veri olumlu olarak etkilenmiş gibi görünüyor A B D tarafı için. Gelelim teknik incelememize. Her zaman olduğu gibi dolar, euro dolar grafiğimizle başlıyoruz. Euro dolar grafiğimizde bir virgül sıfır doksan sekiz talep bölgesi üzerinde kaldığı sürece sürekli belirttiğimiz buradaki omuz baş yapımıza tekrar değineceğiz. Bölgedeki alıcıların fiyatı bir virgül sıfır iki altmış altı arz bölgesine taşımaları halinde burada oluşacak omuz baş yapısıyla fiyatlamanın orta vadede tekrar aşağı yönlü devam edebileceğini öngörebiliriz. Fakat burada kısa vadede gözümüze çarpan bir kanal yapısı mevcut. Bu kanal yapısının da hedefi aşağı yönlü seyrin devam etmesi yönündedir. Tabii ki bunun da yatay destek hattı altında bir alt zaman dilimlerinde bir kapanış gerçekleşmesi halinde bölgenin de tekrar testiyle aşağı yönlü seyir bir virgül doksan sıfır doksan sekiz ve ardından bir seviyeleri tekrar test edilmek istenebilir orta vade için diyebiliriz dolar, euro dolar grafiğimiz için. Gelelim sterlin dolar grafiğimize. Dün belirttiğimiz ve tam takır çalışan bir arz bölgemiz var burada. Bölgedeki satıcılar da fiyatı aşağı itmeye çok da gücü yetmiş durumda. Bu saatten sonra aşağı yönlü seyrin devam etmesi halinde bir virgül on dokuz otuz beş talep bölgesine varan, daha doğrusu varması beklenebilir. Bölgeden eğer ki bir alıcı grubu devreye girecek olursa fiyat buradan vereceği tepkiler izlenerek yukarı yönlü bir seyir bir virgül yirmi bir yirmi altı arz bölgesine doğru devam edebilir orta vade için. Aksi halde bölgenin egale edilmesi halinde dört saatlik bir kapanış sonrası tekrar test edilmesiyle bir virgül on yedi yetmiş dokuz talep bölgesine düşüş muhtemel olacaktır sterlin dolar grafiği için. Gelelim dolar yen grafiğimize. Dün yapılan toplantı sonrası dolar yen grafiğimizde de bir güçlenme hakimiyetini korumakta şu an için. Arz bölgemiz eğer ki tekrar satıcılı çalışırsa, çünkü daha önce iki kere satıcılı çalışmış durumda. Eğer fiyat buradan tekrar satıcı bulacak olursa, daha doğrusu bölge üzerindeki likiditeyi temizleyip aşağı yönlü bir seyir gerçekleştirecek olursa yüz otuz iki virgül sekiz yüz altmış sekiz talep bölgesini izliyor olacağız dört saatlik grafikte. Aksi halde bölge eğer ki dört saatlik kapanışı, kapanış ile aşılırsa yüz otuz yedi virgül yedi yüz altmış dört seviyesi bizim için takip edilmesi gereken bir diğer satıcılı bölge olarak karşımıza çıkmakta diyebiliriz. Gelelim dolar T L grafiğimize. Dolar T L grafiğimizde ise on yedi virgül seksen talep bölgesi üzerindeki sıkışma hakimiyetini sürdürüyor. Her zaman değindiğimiz gibi bölge üzerinde kaldığı sürece on sekiz otuz iki direnç seviyesini takip ediyor olacağız. Aşağı yönlü hareketlere karşı ise kısa orta vadede herhangi bir nüans görünmemekte. Gelelim DAX grafiğimize. DAX grafiğimizde dün burada oluşan bir yapıya değinmiştik. Burada küçük bir kanal yapımız vardı. Bu kanal yapısının da ancak sert bir kırılımla aktif olabileceğini belirtmiştik ki zaten beklentimiz de tam olarak karşılanmış durumda. Bu saatten sonra çizdiğimiz yatay destek hattının şu an testi gerçekleşmekte. Eğer ki fiyat aşağı yönlü seyrine devam edecekse on üç bin yedi yüz doksan arz bölgesine test gerçekleştirip tekrar on üç bin dört yüz on altı talep bölgesine doğru seyrine devam edebilir. Aksi halde bu düzeltme daha derin bir, daha derin bir seviyeden gerçekleşecek olursa bölge üzeri dört saatlik kapanış beraberinde on dört bin sıfır altmış bir seviyelerine doğru seyrin gerçekleşmesine sebep olacaktır. Tabii ki fiyat buraya gelirse burada oluşabilecek yapıları da takip ediyor olacağız. Orta vade için diyebiliriz. Gelelim altın grafiğimize. Altın grafiğimizde ise önceki yayınlarımızda belirttiğimiz yatay kanal yapısı hacimli mumla kırılmıştı. Bölge altında kaldığı sürece de düşüşün bin yedi yüz elli yedi virgül üç talep bölgesine doğru devam edeceğini öngörmüştük. Beklentimiz tam olarak yüzde yüz bir şekilde karşılanmış durumda. Bu saatten sonra fiyatın daha önce alıcı bulduğu bölge olan bin yedi yüz elli yedi talep bölgesi eğer ki alıcılı bir seyir sürdürecekse fiyata bölge üzerinde kaldığı sürece bin yedi yüz seksen dokuz virgül dokuz arz bölgesi takip ediliyor olacak. Bu vesileyle de konsolide bir yapıyı da izliyor olacağız orta vade için. Aksi halde baskılar aşağı yönlü devam edecek olursa şayet bölgenin dört saatlik mum kapanışıyla egale edilmesi sonrası bin yedi yüz yirmi beş virgül iki talep bölgesine varan düşüş bize hiç de şaşırtıcı gelmeyecektir. Gelelim Brent grafiğimize. Brent grafiğimizde dün stok verileri açıklanmıştı. Onun ardından da sert bir hareket gerçekleşti. Fakat sadece kısa vadeli sert bir hareket gerçekleşti. Şu an için fiyat önemli satıcıların bulduğu doksan beş virgül on dört arz bölgesi altında seyrini sürdürmekte. Bölge bizim için neden önemli? Çünkü burada satıcıların bir ayak izi bulunmakta. Burada daha önce güçlü satıcılar devreye girmiş ve şu an o bölgenin testi gerçekleşiyor durumda. Bölgeden buradaki satıcılar tekrar devreye girecek olursa fiyatlama doksan virgül yirmi altı talep bölgelerine doğru devam edecektir orta vade için. Yukarı yönlü fiyatlamaya karşı ise yüksek olasılıklı herhangi bir senaryomuz bulunmak, bulunmamakta. Fakat bölge aşılırsa şayet yükselişin yüz bir virgül kırk bir arz bölgesine doğru orta uzun vadede devam edeceğini öngörebiliriz Brent için. Gelelim Nasdaq grafiğimize. Nasdaq grafiğimizde üzerinde çok durduğumuz on üç bin yedi yüz otuz iki virgül altı arz bölgesi işlevini tam olarak yüzde yüz bir şekilde yerine getirmiş durumda. Şu an için fiyatın daha önce alıcı bulduğu seviye olan on üç bin iki yüz altmış talep bölgesi üzerinde seyrini sürdürdüğünü görebiliriz. Bölgenin daha önce olduğu gibi tekrar alıcı bulundurması halinde bölgeden alacağı tepkiler izlenerek on üç bin yedi yüz otuz iki arz bölgesine doğru konsolide bir yapı hakim olabilir orta vade için. Fakat eğer ki buradaki alıcılar fiyatı yukarı yönlü itmeye, e, yeterli güce sahip olmazsa bölge altı dört saatlik kapanış beraberinde orta vade için on iki bin sekiz yüz kırk dört virgül altı talep bölgesini getirecektir diyebiliriz Nasdaq grafiğimiz için. Gelelim Bitcoin grafiğimize. Bitcoin grafiğimizde güncellemeye değer şu an için herhangi bir e, oluşum yer almamakta. Fakat burası bizim gözümüze çarpan bir likidite boşluğu olarak gözümüze çarptı şu an için. Buradan fiyatın kısa vadeli alıcılar bulup yukarı yönlü kısa vadeli düzeltmeler gerçekleştirmesi muhtemel ki zaten yirmi dört bin dokuz yüz kırk bir arz bölgesi altında kaldığı sürece her yükseliş bir satış fırsatı olarak karşımıza çıkacaktır. O yüzden bölge altında kaldığı sürece yirmi bir bin sekiz yüz doksan beş talep bölgesini izliyor olacağız diyebiliriz Bitcoin için. Gelelim Ethereum grafiğimize. Dün Ethereum grafiğimizde buradaki sıkışmadan bahsetmiştik. Üzerine de çokça durmuştuk. Hatta seviye üzerindeki likiditenin temizlenmesiyle de satış baskılarının hakim olacağını net bir şekilde belirtmiştik ki zaten satış baskıları da beklentimiz doğrultusunda bin yedi yüz elli beş talep bölgesi üzerinde hakimiyetini şu an için sürdürüyor. Düşüşün devamında talep bölgesinin e, egale edilerek yani bölge altı dört saatlik kapanış gerçekleşmesi halinde bin beş yüz altı seviyelerine doğru düşüşün devam edebileceğini öngörebiliriz orta vade için. Aksi halde bölge üzerinde kalması halinde az önce belirttiğimiz Nasdaq grafiğine benzer bir yapı olan konsolide bir yapıyı takip ediyor olacağız alım yönlü hareketler için diyerek yayınımızın da sonuna gelelim. Dün F O M C toplantıları yapıldı, tutanaklar açıklandı. Fakat piyasa zaten bunu çok önceden fiyatladığı için pek bir etki göremedik güncel olarak grafiklerimizde. Her zaman üzerinde durduğumuz bir konu var. Tabii ki finansal okuryazarlığınız yoksa uzman danışanlarımızdan temel ve teknik anlamda destek almayı hiçbir zaman unutmayın. Yarın on otuzda görüşmek üzere. Ben Can Alioğlu. Herkese iyi günler, bol kazançlar.